Vatansever, kadir şinas, vefalı Pazarlı hemşerilerim, saygıdeğer misafirler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Pazar İlçe Teşkilatımızın hazırlamış olduğu şölenimize teşriflerinizden dolayı il teşkilatım adına hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum, hoş geldiniz. Töre konuştuğu yerde Hakan susar. Kur'an konuştuğu yerde sultan susar. Millet iradesinin konuştuğu yerde herkes susar ilkesinin gerçek savunucusu ve doğuştan demokrat bir ruhla yaratılmış olan Türk milletinin ferdi, aziz Pazarlı hemşerilerimle bir arada olmaktan mutluyum. Bu coşkulu, heyecanlı, kararlı gelişiniz ve duruşunuz il teşkilatımı ziyadesiyle memnun etmiştir. Cenab-ı Allah da sizleri memnun etsin. Milliyetçi Hareket Partisi kırk altı yıldır büyük Türk milletinin ruhen, bedenen ve sosyal yönden tam bir iyilik halinde olması için çalışmakta ve çabalamaktadır. Her türlü engellemelere, her türlü zulme karşı hiçbir zaman yılmadan, yıkılmadan dimdik bir şekilde yedi Haziran seçimlerinde Yüce Türk milleti oylarıyla milliyetçi, ülkücü kadroları iş başına getirecektir. yedi Haziran seçimi yoksulluğun, yoksulluğun, adaletsizliğin son bulduğu seçim olacaktır. Ya büyük Türk milleti millet olarak varlığını devam ettirecek ya da bölünecek, parçalanacaktır. yedi Haziran'da Pazarlı, Fındıklılı, Ardeşenli, Çamlıhemşinli, Çayelili, Hemşinli, Güneysululu, Derepazarlı, İyidereli, İkizdereli, Kalkandereli ve tüm Rizeli vatansever hemşerilerim parçalanmaya, bölünmeye geçit vermeyecektir. kırk altı yıldır var olan Milliyetçi Hareket Partisi kırk altı yıl önce ne diyorsa bugün de aynısını söylüyor. Önce milletim ve ülkem, sonra partim ve ben diyor.
Türk atası olan Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın oğullarından Yasef'in Türk adlı oğlunun Türk adlı oğlunun o zamanlarda dedikleri bizim de dediklerimiz. Bizler olduğumuz gibi görünen, göründüğümüz gibi olan Türk nesliyiz. Milliyetçi Hareket Partisi devletini güçlü, milletini mutlu, tüm insanlık aleminin huzurlu olması için ölümlerle eğlenen tunç yürekli Türklerden oluşmuştur. Kanı, adı, sanı bozuk olan hiçbir insan aramızda yoktur ve bundan sonra da olmayacaktır. Biz ülkücüler, Türk milleti sensiz asla diyerek milletin bugün içine düşmüş ya da düşürülmüş olduğu yoksulluk, yolsuzluk, adaletsizlik, bölünmüşlük girdabından kurtuluşunun tek çaresinin milliyetçi, ülkücü kadroların iş başına gelmesiyle son bulacağını söylüyoruz. Değerli Pazarlı hemşehrilerim, Milliyetçi Hareket Partisi'nin yetmiş beş kişilik Genel Merkez Yönetim Kurulu üyelerinden üç tanesinin Rize'nin evladı olması Rize ilimizi güçlü ve daha azimli yapmıştır. yirmi bir Mart'taki büyük kurultayımızda Rize'nin evladı Sayın Erkan Haberal Bey, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyeliğine seçilmişti. Kendisi Ankara ikinci bölgeden milletvekili adayımızdır. Kendilerine başarılar diliyorum. Kendileri Kendileri can siperhane çalışmalarından ötürü programımıza katılamamışlardır. Pazar ilçemizin Milliyetçi Hareket Partisi'ni yedi Haziran'da utandırmayacağına inancının sonsuz olduğunu söyledi ve Pazarlı hemşerilerine selamlarını iletmemi söyledi. Erkan Haberal Bey hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle kucaklıyor. Yine Büyük Kurultayımızda Rize'nin evladı Sayın Mehmet Müftüoğlu Bey Merkez Yönetim Kurulu üyeliğine seçilmişti. Kendisi İstanbul üçüncü bölgeden milletvekili adayımızdır. Kendilerine başarılar diliyorum.
Kendileri can siperhane çalışmalarından ötürü programımıza katılamamıştır. Sayın Müftüoğlu, Pazar ilçemizin Milliyetçi Hareket Partisi'ni yedi Haziran'da utandırmayacağına inancının sonsuz olduğunu bana söylediler ve Pazarlı hemşerilerine selamlarını iletmemi söylediler. Mehmet Müftüoğlu Bey hepinize sevgi, saygı ve muhabbetle kucaklıyor ve selamlıyor. Değerli Pazarlı hemşerilerim, iki yıl il başkanlığımızı yapan, kendiyle çalışma imkanı bulduğum ve çalışmaktan büyük keyif aldığım, Rize'mizin on iki ilçesini karış karış gezen, üzüntülerini paylaşarak azaltan, sevinçlerini paylaşarak artıran, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyemiz ve Rize Milletvekili adayımız, Rize'nin evladı, İnşaat Yüksek Mühendisi Sayın Osman Cem Kazmaz Bey aramızdadır. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Yine Rize'mizin evladı, iş adamı, milletvekili adayımız Sayın Erol Kaboğlu Bey aramızdadır. Kendilerine hoş geldiniz.